Akvaryum hobisine başlarken heyecanla yapılan bazı hatalar, bu güzel hobiden soğumanıza neden olabilir. İşte akvaryum kurulumunda en sık yapılan beş hata ve bunlardan nasıl kaçınacağınız. Birincisi, yanlış akvaryum boyutu seçimi. Küçük akvaryumlar daha kolay gibi görünse de su değerleri çok hızlı bozulur. Yeni başlayanlar için en az kırk elli litrelik bir akvaryumla başlamak, biyolojik dengeyi kurmayı kolaylaştırır. İkincisi, azot döngüsünü tamamlamadan balık eklemek. Akvaryumu kurar kurmaz balıkları eklemek, amonyak zehirlenmesine yol açar. Suya yararlı bakterilerin yerleşmesi için akvaryumu en az iki üç hafta balıksız çalıştırmalısınız. Üçüncüsü, aşırı balık yüklemesi. Akvaryumunuza bir anda çok fazla balık eklemek su kalitesini hızla düşürür. Balıkları yavaş yavaş ekleyin. Dördüncüsü, uyumsuz balık türlerini bir araya koymak. Agresif bir türle barışçıl bir türü aynı akvaryumda beslemek, strese ve hatta ölümlere yol açar. Beşincisi, yetersiz filtrasyon ve ısıtma. Her akvaryumun boyutuna uygun bir filtreye ve tropikal balıklar için sabit sıcaklık sağlayan bir ısıtıcıya ihtiyacı vardır. Bu hatalardan kaçınarak balıklarınız için sağlıklı bir yuva kurabilirsiniz.